Arkadaşlar geçmiş olsun.
Sağ olun şef.
Çok zor bir etaptan çıktınız ve maalesef bu etapın sonunda birinizle vedalaşacağız. Biz Şef Akademi jürisi olarak yapılan tabağın görsel güzelliğinin göze çok hitap ettiğini biliyor olsak da amacımız damakta bırakacağı lezzetin peşinde koşmak. Bazılarınızın tabakları fantastik gözüküyor ama lezzet nasıl? Onu değerlendireceğiz.
Nefasetin peşindeyiz.
Evet.
Bakacağız. Ama tabii lezzet derken de önümüze bir üst üste bir sürü şey getirirseniz lezzet de alınmıyor. O çok önemli. Her şey yani yok gibi ama var.
Evet, evet. Yani dengeli olması lazım. Ve bu denge sizin burada varım ya da yokum diyeceğiniz an olacak ve o anlardan ilkine Ayten seninle başlıyoruz. Evet Ayten, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sıklıkla yaptığınız bir yemek olsa gerek bu.
Çok sıklıkla yaptığım bir yemek. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dün de bugün de dokunulmazlık oynadık.
Hı.
Özellikle bu dün ne yemek yaptınız derseniz hiç hatırlamıyorum. Yani o kadar şu an koptum.
Niye?
Özellikle bugün takım lideri bendim.
Evet.
Menüyü ben karar verdim. Eğer ben veya takım arkadaşlarımdan birisi bugün gidersek inanılmaz vicdan azabı çekeceğim.
Bu yüzden mi böyle demotive vaziyettesin?
Evet, öyleyim. Öyleyim.
Hı?
Ayten, bunu sorumluluğunu kendine mi alıyorsun?
Çünkü öyle yapıyorum.
Niye?
Çünkü ben menüyü yazdım, ben karar verdim. Onlar sadece uyguladı, beraber çalıştık. Eğer aramızdan birisi giderse ben de dahil, kendimden dahi özür dilerim.
Ayten ablacığım, alakası yok lütfen.
Ama şimdi Ayten da bize moral baskı yaptı.
Hakkınızı helal edin bana.
O zaman aramızdan biri giderse yapma.
Hayır, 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 öyle bir şey değil.
Ayten, eğer aranızdan biri giderse bu yarışmanın doğasında var. Biz de çok üzüleceğiz ama bunu kabulleneceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Sen de gidebilirsin, Dilan da gidebilir, Berat da gidebilir.
Tabii.
Şu aşamada herkes aynı ince çizginin üstünden gidiyor.
Yani tamam mısınız?
Tabağını al.
Tabağını al ve
Devam et.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
evet.
Niye ikiniz de ağlıyorsunuz ya? Ağlama, sen de ağladın sen.
Tamam.
Sen de tamam. Tamam tamam.
Canım benim.
Ağlama ağlama.
<laughs>
Öyle düşünme.
Ha?
Saçmalama oğlum.
Seviyorum sizi.
Dilan hanımefendiyi buraya çağırabilir.
Pilav ve cacık çalışması var.
Evet. Pilav, cacık ve musakka üçlüsü.
Çalışması.
Ayten'in söylediklerine katılıyor musun yoksa her koyun kendi bacağından asılır mı diyorsun?
Çok duygusal bir insan. Nitekim ben de öyleyim. Anlıyorum onun bunu ne amaçla söylediğini ama her koyun kendi bacağından asılır.
Pardon.
Sonuçta bireyseliz. Herkes kendi yaptığı tabaktan mesul.
Teşekkür ederiz Dilan. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sevgili Berat, buyur kardeşim.
Üstü biraz pişsin diye fırına verdim şefim.
Peki.
Zaten patlıcanımı bir 5-10 dakika suda beklettim o acısını alsın diye.
Hı hı. Berat, elenmeyeceğim dediğin tabak bu mu?
Evet şefim. Şefim evet.
O kadar eminsin.
Tadına baktım. Patlıcanların hepsi aynı boyda. Zeytinyağda yaptım. Kusursuz bir tabak biliyorum.
Berat'cığım, senle bizim farkımız ne biliyor musun?
Evet.
Sen sadece kendi yaptığının tadına bakıyorsun, biz diğerlerinin tadına bakıyoruz. Böyle bir farkımız var.
Güzel bir atasözü vardır. Başkasının yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu berk zannedermiş diye.
Evet.
O yüzden bence bu tabağı al. Şimdi yerine git.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bakalım yarışmanın sonunda ne çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.